Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Redball dört oynuyorum. Yanımda Derin var.
Merhaba.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir şey demeyecek başka.
Evet. Burayı biraz zorlayabilecek yani. Aman bizi zorlamaz bunlar. G G baba G G baba G G baba baba G G baba G G baba baba G G baba baba G G. Selam kanki, ne yapıyorsun? İyiyim lan. İyiyim lan, git dedim lan sana. Dedi ve öldü arkadaşlar. Geliyor mu lan?
Hızlı zıpla, hızlı zıpla. Şıp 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 şıp.
Uçtum.
Tamamladık mı?
Ben nereye gittim bu arada? Arkadaşlar ben nereye gitmiştim demin acaba? Uçtum havaya. Ha?
Bes.
Ne yapıyorsun kanki, iyi misin? İyiyim lan.
Heh, gitti.
İşte böyle ölürsün. Boing. Karşında prolar var lan. İyi kanki, ne yapıyorsun senden? Senden de. Lan senden ne iyi dedik. Ve ölüyor.
Hı hı.
Fıçın.
Çok iyi, evet, çok iyi.
Fiu. Uçuyorum lan.
Olsun.
İşte bu kadar. Bu, bu oyun böyle oynanır.
तो दोस्तों देख सकते हो मेरे free fire Account के अंदर अभी चौदह हज़ार आठ सौ अस्सी
Bu ne be?
Free Oman bu.
diamonds है, यानी चौदह हज़ार से भी ज़्यादा डायमंड्स जो कि मैंने एक ही ट्रिक को फॉलो करके।
<laughs> Ne dedi?
Bu ne lan? Haloy! Anam. Arkadaşlar bu arada siz beni yanlış anlamayın ama oyun kastı biraz. Kasabiliyor değil mi bazen? Bon anam.
<laughs>
Arkadaşlar çok fazla kasıyor ama biz sizin için oynamaya çalışıyoruz. Değil mi? Selamünaleyküm. Anneye yardım edin. Bak bura kolay biraz. Bak şimdi. Eğlenceye bakar mısın? Hullu. Direkt aşağı atlamasaydım daha güzel olabilirdi.
Hop.
Boy. Dur dur, yıldızı alamadım, dur dur. O yıldız alınacak.
Hop. Hop.
Bir kere bir yederersem oluyorum. Öleceğim. Öleceğim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Red Ball delirdi, ben bir şey yapmıyorum. Allah yardım et anne. Anne. Anne yardım et anne anne. İşte bu. Arkadaşlar buralar bizim için bayağı kolaydır. Anne. Hayır. Can. Aha alabiliyor can. Böyle iş mi olur? Hı.
<laughs> Değişik. <laughs> Arkadaşlar çok güzel, tatlı.
Çok tatlıydı ama no normal.
Hı hı. Arkadaşlar canımızı fullledik. Ve devam ediyoruz.
Nasıl?
Fullledik reklam izleyerek. <laughs> Tekte.
Yanlış yere basma.
Anne. Anne ne yapıyorsun kanki? İyiyim. Dedi ve cici baba cici oldu. Şşş. Cici baba cici cici baba cici cici. Allah. İşte bu kadar. Arkadaşlar ben Redball dörtte çok iyi oynuyormuşum ya. Kanki ne yapıyorsun? İyiyim. Eee gıcık.
<laughs> Abi çok.
Geliyorum lan. Hı.
Bir daha.
Hı.
Aa.
Geliyorum lan. Hı.
Zıpla.
Hı. Geliyorum, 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 geliyorum. Biraz zor biraz. Geliyorum lan. Sizin için arkadaşlar. Geliyorum sizin için. Geldim la. Oh. Derin elektriği aldık burada.
Kaldı.
Hı, kalmadı.
Ne yapacağız?
Asansör gelecek. Geliyor bulun.
Evet, öyle.
Geliyor bulun.
<laughs> Asansör kötü.
Geliyor bulun. Ve exit. Oğlum ben.
Üç, üç.
İşte bu kadar.
Arkadaş çaktım.
Çak.
Sesi gelmedi.
Bakın şimdi arkadaşlar. Böyle bir zevk aldınız mı hayatınızda? Ben bilmiyorum.
<laughs>
Bakın. Zevke bakar mısınız? İzin ver zıpla. İzin ver zıpla. İşte bu kadar arkadaşlar. Bir profesyonel böyle yapar. Of. Of. Aa! Ay başım dönüyor. Başım dönüyor. Ay başım döndü.
O çok...
Hı. Sonunda. Geliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Kolaydı biraz. Ee, ama benim için zorlandım biraz. Diyebilirim ama hiç zorlanmadım aslında. Siz bunları kanmayın ya. Orada kastığı için öldüm. Yoksa ben yani bilirsiniz ölmem. Bakın. Geliyorum. Tersten geri zıpla. Bırak izin ver. Zıpla. Bu kadar pro bir insanı gördünüz mü? Anne geliyorum anne. Geliyorum. Dur dur. Burada şaşırtmaca var bakın. Gördünüz mü? Hı hı. İşte bu kadar. Kalıyorum lan. Kalıyorum lan. Kalıyorum lan. Anne! Niye uçuruyorsunuz lan beni? Çok sinirlendirdiniz lan beni. Niye uçuruyorsunuz lan? Anne uçuyordum anne.
<laughs>
Reklam cici babacı.
Son bir
Geliyor lan. Lan bu neydi ya? Şimdi izle. Reklam izleyelim. Bu ne?
Hayır anlamadım. Anam. Ne oldu şimdi? Bu uygulama değişikmiş. Ama anlamadım.
Gıcık uygulama. Arkadaşlar önüne çıkan uygulamayı sakın indirmeyin, önünüze çıkan. Sen tavsiye edersin değil mi indirmelerini? Önüne çıkan uygulamayı indirmelerini.
Neden indirsinler?
Ama indirmeyin sakın arkadaşlar ya.
İndirin bir bakın. Bir şey oluyor mu? İsim soyisim soruyor mu? Sormuyorsa iyidir. Ama yine de siz güvenmeyin çok. Ben deyim.
Ha!
Ben diyeyim de.
Arkadaşlar bu bölümde geçtik. Alo.
Zıpla.
Zıpla. İzin ver zıpla. İzin ver zıpla. Anam. Ya arkadaşlar zıplamıyor ki. Selamun aleyküm. İzin ver zıpla.
Zıpla.
İzin ver zıpla.
Zıpla. İndire.
Oh. İzin ver zıpla. İzin ver zıpla.
Zıpla.
Arkadaşlar bu oyunu benden iyi bilen yoktur ya.
Vardır da.
Yoktur oğlum.
Pro, pro oynamıyor mu?
Arkadaşlar belki daha produr, bilmiyorum.
Doğru.
Ama biz pro oluyoruz. Kısaca.
Oha! Nasıl uçmayı beceriyorum oradan aşağı? Oh. Helal lan bana, nasıl uçtum lan oradan? Anam. Geliyor mu lan? Geliyor mu lan? Biz bunu arkadaşlar para için yapmıyoruz.
Ne için para için yapalım ki?
Ben para için yapıyorum da. Biraz yani para için yapıyorum. Oğlum nereye uçtum lan ben? Helal lan bana. Ya böyle iş mi olur ya?
<laughs>
O neydi lan? Bakın. Bu defa niye olmadı?
Abi,
Oh uçmadım lan. Uçuyorum sen. Böyle dönüyoruz.
ve yukarı kaydık.
Ne? Bence bugünlük bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye.